Peki ortaklardan birinin Amerika'da olmasının şirket kurmada bir avantajı var mıdır?
Evet, şirket kurma işlemi eğer ortaklardan birinin Amerika'da olsun veya olmasın, aslında şöyle söyleyeyim, kesinlikle Social Security numarası, yani sosyal güvenlik numarası varsa ortaklardan birinin, o zaman işler böyle ne derler hani tereyağından <laughs> kıl çeker gibi derler ya, böyle çok direkt şey oluyor, hızlı ve her şey çok daha kolay ilerliyor. Ama böyle bir şart yok. Tabii ki evet, avantajı var mıdır? Vardır avantaj. O da işlemler çok daha hızlı yürüyor. Herhangi bir işte kredi kartı burada gerçekten işte almak, kredi kartıyla ödeme almak için mesela hesap açacaksınız. Yani her alanda, her konuda sosyal güvenlik numarası olan bir ortak olduğu noktada işlemler çok daha kolay ilerliyor.
Ama bir ortağımız olmasa da orada yine şirketimizi açıp kredi kartımızı, işte banka kartımızı alıp PayPal'ımızı, Stripe'ımızı falan açabiliyoruz inşallah.
Olur. Evet. Evet. <laughs> Aynen. Orada bir sıkıntı yok. Sadece.